Maviş'le Boncuk. Maviş'le Boncuk sevimli iki kedicikti. Hep birlikte oynarlardı. Annelerinin ve babalarının söylediklerini hep dinlerlerdi. Boncuk uyanır uyanmaz Maviş'e, "Haydi Maviş, kalk da oynayalım," dedi. Odadan çıkacakları sırada babaları dedi ki,
Çocuklar, anneniz hastalandı. Onu sakın üzmeyin, olur mu?
Maviş de Boncuk,
Hiç üzer miyiz? Siz merak etmeyin. İkimiz gerekenleri yapar, annemize yardım ederiz,
dediler. Babaları ikisini de öperek evden çıktı. Maviş Boncuk'a dedi ki,
Haydi Boncuk, hemen işe başlayalım. Önce evi bir güzel temizleyelim, sonra öbür işleri yaparız.
Boncuk Maviş'in önerisini yerinde buldu.
Haklısın, Önce temizlik yapalım, sonra da dikiş dikeriz.
dedi. İki kardeş hemen işe koyuldular. Annelerine yardım etmek ne kadar iyi olacaktı. Boncuk eline fırçayı aldı. Yerleri temizlemeye başladı. Bu işi yaparken çok hoşlanmıştı. Tozlanan yerleri pırıl pırıl yapmaya çalışıyordu. Annesi yaptığını görünce çok beğenmeliydi. Maviş de kovaya su doldurdu, yerleri silmeye başladı. Fakat aksilik oldu. Su kovası devrildi. Her taraf ıslandı. Maviş ıslanan yerleri iyice kuruladı. Bu iş bitince Boncuk dikiş dikmeye başladı. Fakat Boncuk'un iğneye iplik geçirmesi saatlerce sürdü. Maviş de ütü yapmaya başladı. Bu sırada bir arkadaşı telefon etti. Maviş telefonda konuşurken ütü yaptığını unuttu. Kızgın ütünün elbiseyi yaktığının, dumanların çıktığının farkına bile varmadı. Boncuk dumanlardan elbisenin yandığını anladı. Maviş'e,
"Aman Maviş!"
diye bağırdı.
"Elbise yanıyor, hemen ütüyü kaldır."
Maviş telefonu bıraktı. Ütüyü kaldırdı fakat geç kalmıştı. Yepyeni elbise iyice yanmıştı. Boncuk üzülmemesini söyledi.
"Annemize ben kahvaltı hazırlayacağım, sen de çiçek hazırla,"
dedi. Maviş vazoya çiçek yerleştirdi, annesine götürdü. Boncuk da buzdolabından taze bir balık çıkardı, bir tabağa koydu. Annesinin sabah kahvaltısını götürdü.
"Geçmiş olsun anneciğim," "Kahvaltını getirdim."
dedi.
İki kardeş bundan sonra çamaşır yıkadılar. Maviş çamaşırları bir sepete doldurdu. Boncuk da çamaşırları ipe asmaya koyuldu. Boncuk işini dikkatle yapıyordu. Fakat Maviş yine bir aksilikle karşılaştı. Kara karga sepetteki çamaşırları pisledi. Maviş bu duruma çok kızdı. Şimdi sıra pazardan öteberi almaya gelmişti. Boncuk'la Maviş hemen bisikletlerine bindiler, yola koyuldular. Bu iş ikisinin de çok hoşuna gitmişti. Birbirleriyle yarış ederek pazara gittiler. Boncuk Maviş'ten daha iyi bisiklet kullandığı için Maviş Boncuk'u geçemedi. Geride kaldı. Geride kalan Maviş,
Seni geçeceğim Boncuk,
diye seslenip duruyordu. Eve dönünce aldıklarını dolaba yerleştirdiler. Sonra da bulaşıkları yıkamaya başladılar. Boncuğun yıkadığı bulaşıkları Maviş büyük bir dikkatle kurularken anneleri onları gizlice ve zevkle izliyordu. Akşam olduğunda babaları eve döndü. Anneleri Boncuk'la Maviş'in o gün yaptıklarını teker teker babalarına anlattı. Babaları bu duruma çok memnun oldu.
Çocuklar, dedi. Yaptıklarınıza teşekkür ederim. Annenize yardım ettiniz. Onu üzmediniz. Size sirk için iki bilet aldım. Gidin ve eğlenin.
İki kardeş bu armağana çok sevindiler. Maviş de Boncuk hemen sirke gittiler. Oyunları büyük bir zevkle izlemeye koyuldular. Fil yavrusu Bambi'nin, fok balığının, aslan Simba'nın, palyaçonun, maymunun oyunları ne kadar da güzeldi. Maviş de Boncuk bu gösterilerden çok hoşlandılar.